Ankara'dan herkese selamlar. Ee, sadece üç malzeme ile oluşan bir kurabiye tarifim var. Kurabiyemiz için üç adet yumurtanın akına bir miktar tuz ilave edip kar gibi oluncaya kadar çırpıyoruz. Köpük köpük oluyor. Gördüğünüz gibi en sonunda katı bir kıvam alacaktır. Bu şekilde kar haline gelen yumurta akının üzerine dört yemek kaşığı pudra şekeri, yaklaşık iki su bardağı kadar da Hindistan cevizi kullanıyorum. Hindistan cevizini e, ara ara karıştırarak ekliyorum. Bu şekilde karıştırarak bir taraftan da Hindistan cevizini ekliyorum. Tamamını birden boşaltmadım çünkü bir anda katılaşabilir. Çok katılaşmasına gerek yok. Elimizle şekil verecek kadar bir e, hali olmalı. Bu şekilde elimle şekil veriyorum. İsterseniz dondurma kaşığıyla da e, şekillendirebilirsiniz. Elimde yuvarlak toplar haline getirip yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. yüz altmış derece fırında hafif üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Yaklaşık on beş dakikada pişmiş oldu. Bu şekilde hafif üzeri pembeleşti. Üzerine çikolata sosu döküyorum. İsterseniz meyve sosları ya da karamel sos gibi soslar da kullanabilirsiniz. Hem görsel olarak hem lezzet olarak çikolata sosu yakışıyor. Harika bir kahve yanı olarak, atıştırmalık olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamına çikolata sosu sürdüm. Soğuduktan sonra yağlı kağıt üzerinden alıyoruz. Ve servis tabağımıza gördüğünüz gibi aldım. Afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.